Olacak, komedisi olacak. Ee, sonra esprisi olacak.
Evet.
Ee, videonun kısa olduğuna bakmayın. Bunun için çok uğraştık. Çok uğraştık.
Ben şimdi sabah çok erkenden Mertlere gittim. Saat yani editleyemedim akşam. Bunu aslında cumartesi gecesi atacaktım. Şimdi pazar akşamı atmış olacağım.
Osman.
Efendim?
Kalk hadi. Şimdi geri yat.
Ne?
Küçük bir şakaydı.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri.
Hadi gel kahvaltı yapalım. Oha o ne?
Aa, aa merhaba. Hayır. Nerede bu ya? Nerelere kayboldu? Burada da değil. Burada da değil ya. Nerede bu adam?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, ara sıra böyle videolar gelecek. Bunun korkusu olacak, komedisi olacak. Ee, sonra esprisi olacak.
Evet.
Ee, video kısa ama e, videonun kısa olduğuna bakmayın. Bunun için çok uğraştık. Çok uğraştık. <laughs> Kameraya baksana.
<laughs> Tamam.
Ee, bunun için çok uğraştık.
Ee, yani ben çok sabah erkenlerden başladık.
Umarım beğenmişsinizdir. Aynen.
Mert'te çektik. Ben...
Sonra bunun öncesinde sözünü kesiyorum pardon ama bunu ben yaptığım için senaryosunu ben yazdım.
Hayır, ilk ben konuşacağım. İlk ben konuşacağım.
Her şeyi ben yaptım. O oturdu. Şaka şaka, o da aşırı şey.
Kameraman bende, edit bende, her şey bende, kanal bende, edit bende.
Tabii ki. Her şey sende.
Neyse.
Git lan buradan. <laughs> Evet.
Ee, işte
Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle
ya bir sus. Ben şimdi sabah çok erkenden Mertlere gittim. Saat ona on varken eve döndüm. Uyudum eve döner dönmez. Yani editleyemedim akşam. Bunu aslında cumartesi gecesi atacaktım. Şimdi pazar akşamı atmış olacağım. Bu arada herkese anneler günü kutlu olsun. Annelerimize anneler günü kutlu olsun. Neyse.
niye bunu sabah koymuyor? Çünkü gece mi kutlanır?
Neyse aynı gün ya. Ee, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atabilirsiniz. Like atmak için şuradan, yok. Şuradan, şuradan. Ön, e, farklı bir videoya gitmek için şuradan. Sonra şurada bir yerde, şurada bir.
Gözüme soksaydım.
E, işte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mert'in sağlığı için tekrardan like atabilirsiniz. Ve
Ve bay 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 bay.
bay bay. Dur olmadı.